YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Maria'cığım iyi misin? Var mı bir isteğin?
Yok amca, sağ ol.
Yalnız keşke bebeği aldırdım demeseydin ya. Hiç söylenir mi öyle şey?
Öyle gerekti.
Şimdi ne olacak?
Doktorun uçuş izni vermesini bekleyeceğim. Uzun yola çıkabileceğim zamana kadar burada saklanacağım.
Mustafa?
Burada olduğumu bilmeyecek. Çoktan kabullendi gittiğimi. Öyle bilmeye devam etsin.
Nasıl olacak bu işler bilmiyorum vallahi.
Ben kararımı verdim amca. Sen kimseye bir şey söyleme yeter. Yengem bile burada olduğumu bilmeyecek, tamam mı?
Tamam.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.